Sayın seyirciler, Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında dev yardım organizasyonlarıyla Türkiye'nin gururu olan yardım kuruluşlarının başına gelen Türkiye Diyanet Vakfı 2021 yılını başarılı çalışmalarla tamamladı. Türkiye'de ve 77 ülkede faaliyetleriyle 41 milyon kişiye yardım ulaştıran Türkiye Diyanet Vakfı 2022 yılı için yardım planlamalarını yaparak daha çok ve etkili organizasyonlarla mağdur ve mazlumlara destek verme kararlılığında.
Türkiye Diyanet Vakfı 2021 yılında hayırseverlerin yardımlarıyla Türkiye'de ve 77 ülkede toplam 41 milyon kişiye yardım ulaştırdı.
Vatandaşlarımızın bize vermiş oldukları hayır hasenatlar vasıtasıyla 77 ülkeye kadar ulaşmaya çalıştık. 41 milyon insana ulaşmış olduk. 2021 yılı bizim için hakikaten çok yoğun, gayretli ve gönüllerimizin artışıyla yükümüzün de hafiflediğini gördük. Hamdolsun.
TDV Mütevelli Heyeti 2. Başkanı İhsan Açık, vakfın 2021 faaliyetleriyle ilgili bilgi verdi. Yurt içinde yaklaşık 90 bin kişiye nakdi yardım, 325 bin kişiye aynı yardım, 10 bine yakın ihtiyaç sahibine bayramlık, 138 bine yakın öğrenciye de burs ve eğitim desteği verildiğini belirtti. 400 bine yakın kişiye alışveriş yardım kartı dağıtılırken 160 bin kişiye afet yardımı, yaklaşık 500 yetime de giyim, kırtasiye, gıda yardımında bulunuldu. Türkiye Diyanet Vakfı 2 milyon 800 bin kişiye adak ve akika kurban bağışlarıyla et ulaştırdı. 3,5 milyon kişiye pandemi dönemine yönelik yardımlar yaptı. Toplam 8 milyona yakın kişiye yardım ulaştırılmış oldu.
2021 yılını yüzümüzün akıyla atlattık inşallah.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın en önemli organizasyonlarından birisi olan Kurbanını Paylaş Kardeşinle Yakınlaş temasıyla yürüttüğü vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonunda 589.136 hisse kurban eti Türkiye ve dünyanın dört bir yanında yaklaşık 25 milyon kişiye ulaştırıldı. Ramazan yardımları kapsamında ise Türkiye'de ve 75 ülke 207 bölgede yaklaşık 700 bin kişiye yardım yapıldı. Bir Damla Hayat projesiyle son bir yıl içinde 21 ülkede 318 su kuyusu ve vakıf çeşmesi açılarak 2 milyona yakın kişi temiz suya kavuştu.
Hayır sanat çok arttı. Özellikle kuyu meselesinde çok fazla arttı. Yani biz geçen yıl belki de yıllarca yaptığımız kuyu adedini bu yıl yakalamış olduk.
TDV'nin Hediyem Kur'an Olsun kampanyası da devam ediyor. 2021 yılında 36.206'sı yurt içinde, 215.050'si yurt dışında olmak üzere toplamda 251.256 Kur'an-ı Kerim mağdur ve muhtaç coğrafyalarda özellikle eğitim kurumlarındaki öğrencilere hediye edildi.
Suriye'nin İdlib ve Azez bölgelerinde 4261, toplamda ise 6214 konut tamamlanarak çadırlarda yaşama tutunmaya çalışan Suriyeli ailelere teslim edildi. Türkiye Diyanet Vakfı 2021 yılını başarılı çalışmalarla tamamladı. 2022 yılı içinde aynı azim ve kararlılıkla yardım organizasyonlarının sürdürüleceği belirtildi.
Biz 2022'ye başladık. Daha fazla nasıl yardım yapabiliriz? Daha fazla eğitime nasıl katkı sağlayabiliriz? Diyanet İşleri Başkanlığımızın sunmuş olduğu faaliyetleri hem ülke içerisinde hem ülke dışında nasıl aktif hale getirebiliriz? Bunun çabası içerisindeyiz.